Geldik. Bura öyle bir yer değil. Yani işte o restoranda.
Ama sen şimdi kendini biliyorsun, yanına tedarik bir şey alacaktık yanımıza.
Biliyorum tabii kardeşim ben. Rakım yükseldi şimdi. Yaş var, oksijen farklı bir şey. Çarpıyor adamı. Genel açık açık.
Kameranı açtın mı sen? He.
Genelde çarpmaz öyle diyeyim. Ama benim yanımda yaylaya gelen hanım manım herkesi çarpıyor. Şimdi bizim yaş da gittiği için biz de etkileniyoruz demek ki. Yani bu iş kolay değil yani.
Sen bir şey diyor, İstanbul'a döndüğünde en az 5 yaş gençleşecek senin biyolojik vücut yaşın.
Vay anası.
Git doktora da bak, diyecek sana ki sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Seni kim gezdirdi? Onu bana getir.
Aha.
Ver adımı doktora. Hülya abi sol mu ineceğiz? Değil mi?
Şuna bakıyor musun oğlum sen?
Bakıyorum bakıyorum. He.
Vallahi doğru yolda mıyım onu bilmiyorum. Burası mı?
Navigasyon soldan aşağı demiyor, düz diyor. Ama benim canım soldan aşağı inmek istiyor.
Hayır hayır, navigasyonu değil.
Şu dağlardaki ora muhtemelen şey, aha. Üf, üf, üf. Selamünaleyküm. Ha burada bir duralım ya abi. Ha?
Dur bakalım. Ben de yavaş yavaş ineyim. Dur kalk beni yoruyor. Buradan gidiyorum, doğru değil mi?
Bence gitme, bekle beni.